Dur ben seni orada resim çekeyim.
Arkadaşlar hepinize merhabalar.
Dur dur.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün videomuza hoş geldiniz. Bugün başka bir yerdeyiz. Bağdayız.
Anneannemin bağdası. Bağdayız.
Evet arkadaşlar. Bugün pazar. Ve yasak var ama biz yine çıktık. Size şöyle bayağı şimdi.
Anne buralarda ayı olabilir, kurtlar olabilir.
Arkadaşlar.
Olabilir mi?
Şöyle
Evet.
Hmm.
göstereyim.
O yüzden çabuk gitmemiz lazım.
Yok anneciğim ya, burası orman değil.
Evet.
Ama domuz olabilir.
Allah korusun. Anne dur.
Evet arkadaşlar işte böyle.
Dur. Yanlışlıkla birazcık konuştum.
Tamam.
Arkadaşlar belki bazen bu yeni video uzun zamandır video çekemiyorum.
Arkadaşlar ben de varım. Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burada çok güzel çiçekler var. Bakın.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kadar video çektik. Bir tane elma ağacı var. Bir tane muz ağacı var. Bir tane kiraz ağacı var. İşte. Zeytin ağacı da var. Hadi bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar bak. Bakın.
Ben sonra yine çekeceğim buradaydı. Hem biraz daha duracağız. Hadi bay bay.
Bakın arkadaşlar.
Ayşe. Al sen de sen çek.
Bir tane daha şey çek.
Ah, bunu da çek. Tamam sen onu kapat. Kapattın mı?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.
Hadi. Ayşe.